Çift Kişilik Oda dizisini izleyenler, hiç düşündünüz mü, bu başarılı oyuncuların anne ve babaları kim? Kimi oyuncunun annesi adeta bir film yıldızı gibi göz kamaştırıyor, kimi babasıysa karizmasıyla herkesi büyülüyor. Elinizdeki fotoğraflara bakınca, bu kim acaba, diye şaşıracaksınız. Bazı aile hikayeleri ise kalbinize dokunacak kadar özel ve samimi. Yıldızların aileleri de kendileri kadar dikkat çekici ve ilginç hayatlara sahip. Kimi sakin, gözlerden uzak bir yaşam seçmiş, kimi ise başarılarının arkasında dimdik duran gerçek bir kahraman. Hazırsanız, Çift Kişilik Odanın perde arkasındaki bu gizli kahramanlara yakından bakmaya başlayalım. Gözde Türker. Bir dönem Kardeşlerim dizisinde harika karakteriyle dikkat çeken Gözde Türker, özel hayatıyla da gündemdeydi. Sosyal medyada annesinin, birçok dizide rol almış tiyatro oyuncusu Funda İlhan olduğu iddiaları ortaya atılınca genç oyuncu açıklama yapmak zorunda kaldı. "Funda İlhan annem değil, sadece çok benziyoruz ve arkadaşız," diyerek bu söylentileri net bir şekilde yalanladı. Ancak Gözde Türker ile Funda İlhan'ın aile fotoğraflarındaki şaşırtıcı benzerlik takipçilerin ilgisini çekti. Genç oyuncunun ailesi sosyal medyada sık sık paylaşılıyor ve böylece özel hayatına dair merak edilenler gün yüzüne çıkıyor. Eda Gürkaynak. Eda Gürkaynak 1984 yılında İstanbul'da dünyaya gelen oyuncu, özellikle Çift Kişilik Oda dizisiyle büyük çıkış yakaladı. Eda'nın ailesi sanat ve eğitimle iç içe bir dünya sunuyor. Annesi Sinem Gürkaynak, babası Kemal Gürkaynak ve kardeşi Lara Gürkaynak ile sıkı bağları bulunuyor. Oyunculuk kariyerindeki başarısının yanı sıra, ailesiyle olan yakın ilişkisi de dikkat çekiyor. Eslem Akar. Eslem Akar Avlu dizisindeki Ecem karakteriyle büyük beğeni kazanan genç oyuncu, Tek Yürek ve Güvercin gibi projelerle de popülerliğini artırdı. Eslem, başarılarının arkasında annesi Dilek Akar'ın büyük desteği olduğunu sıkça dile getiriyor. "Benim güzel annem. Ne başarabiliyorsam hepsi senin sayende. Her zaman yanımda ol, elimi tut." Ailesi hakkında kamuoyuna çok fazla detay ulaşmasa da, Eslem'in annesiyle olan güçlü bağı gözlerden kaçmıyor. Babasıyla ilgili ise pek fazla bilgi bulunmuyor. Serkan Tınmaz. Serkan Tınmaz 1986 yılında İstanbul'da doğan başarılı oyuncu, özel hayatını genellikle göz önünde yaşamayı tercih etmiyor. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunu olan Serkan, Kadir Has Üniversitesi'nde film ve drama alanında yüksek lisans yaptı. 2011 yılında Aşk ve Devrim filmiyle oyunculuğa adım atan Tınmaz, Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Umut karakteriyle geniş kitlelerce tanındı. Ailesi hakkında kamuoyuna pek bilgi yansımasa da, kariyerindeki başarılarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor.
Devrim Özkan. Devrim Özkan 2 Eylül 1998 tarihinde Muğla'da dünyaya gelen genç oyuncu, Çift Kişilik Oda dizisinde Nilüfer karakterini canlandırıyor. Orta halli bir ailenin ikinci çocuğu olarak büyüyen Devrim'in annesi ev hanımı, babası Lütfi Özkan ise emekli kepçe operatörü. Ablası ise bankacı. Çocukluğunu ve eğitim hayatını Muğla'nın Milas ilçesinde geçirdi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde sahne sanatları eğitimi alan Devrim, oyunculuğa olan ilgisini küçük yaşlarda keşfetti ve 2017'de Rüya dizisiyle profesyonel kariyerine başladı. Oyuncu ailesi hakkında kamuoyundan çok fazla bilgi paylaşmıyor ama doğayla iç içe geçen çocukluk yılları ve güçlü aile bağları dikkat çekiyor. Ulaş Tuna Astepe. Ulaş Tuna Astepe 5 Mayıs 1988'de İzmit, Kocaeli'de doğdu. Orta halli bir ailede büyüyen Ulaş'ın, kendisinden 7 yaş büyük bir abisi bulunuyor. Çocukluk yıllarını, romanların yoğun olduğu bir göçmen mahallesinde geçirdi. 16 yaşındayken babasını, ardından annesini kaybetti. Maddi ve manevi desteği abisinden aldı. 17 Ağustos depremi sırasında 11 yaşındaydı ve o zor günler hep aklında yer etti. İlk ve orta öğrenimini İzmit'te tamamladıktan sonra yatılı olarak İstanbul Erkek Lisesi'nde okudu. Daha sonra Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Bugün ise Çift Kişilik Oda'nın güçlü ve sevilen yüzlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Onur Büyüktopçu. Onur Büyüktopçu oyuncu ve sunucu olarak tanıdığımız Onur, İstanbul'da doğdu ancak çocukluk ve gençlik yıllarını İzmir'de geçirdi. Babası Çankırılı, annesi ise göçmen kökenli. Onur, "İzmir'de büyüdüm, kökenim göçmen ama 18 yaşıma kadar İzmir'de yaşadığım için kendimi İzmirli olarak görüyorum," diyor. Annesi Ayşe Hanım ile olan bağları kuvvetli ve ailesi, onun yaşamında önemli bir yere sahip. Batuhan Ekşi. Batuhan Ekşi 1990 yılında İstanbul'da dünyaya gelen oyuncu, küçük yaşlarda ailesinin ayrılmasıyla zorlu bir çocukluk geçirdi. Annesi ve üvey babasıyla birlikte büyüyen Batuhan'ın bir ablası bulunuyor. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde oyunculuk eğitimi alarak sanat yolculuğuna adım attı ve bugün başarılı kariyeriyle dikkat çekiyor. Seren Şirince. Seren Şirince 15 Mart 1991'de İzmir'de dünyaya gelen başarılı oyuncunun ailesi hakkında kamuoyuna çok fazla bilgi ulaşmamış olsa da, Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Seren, oyunculuk kariyerine 2012 yılında Araf Zamanı dizisiyle başladı ve o günden beri kendini geliştirmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi, Çift Kişilik Oda dizisinin yıldızlarının sadece oyunculukları değil, aile hayatları da bir o kadar dikkat çekici. Her biri bambaşka hikayelere, güçlü bağlara ve etkileyici geçmişlere sahip. Ekranda izlediğimiz karakterlerin ardında, onları destekleyen anneler, babalar, kardeşler ve gizli kahramanlar var. Peki siz en çok hangi oyuncunun ailesini ilginç buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun, zile tıklamayı da ihmal etmeyin ki en yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İyi bölümler falan dileyim bari de kapatayım yayını hadi.
Aynen.
Ayşe ablacığım bir şey söylemek ister misin?
İyi seyirler herkese.
Şimdi herkese iyi seyirler o zaman. Görüşmek üzere akşam.
Bizim setimiz hazır.
Bizimki.
Ya bak ya. Fotoğraf. Video çekiyor gibisin. Ya!
Ya çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Ara sıra sevmiyormuş gibi görünebilirim ama onları hiç düşünmeyin. 8. saatten sonra oluyor. Çok seviyorum aslında. Öpüyorum hepinizi.